Gelecek, gelecek, gelecek.
Ulan o büyüktür Apo. Ben sana diyeyim. Büyük değil mi Apo?
O az önce yukarı çektim, büyük çıktı işte.
E, o büyüktü. O değil mi o?
Hadi.
Aferin.
Lan be, puh be.
Allah'ım. O da büyüktü Apo ha.
Oydu zaten.
O daha gelemez. O korktu.
Gelir gelir.
Ulan Apo da o da büyüktü. Apo vuruyor. Vuruyor Apo. Oy ona anasını sikeyim.
Bunun da maksat zaman geçsin sanki. Ne yapıyoruz?
Apo vuruyor o.
Hadi, hadi. Ha, Apo gönderme Apo. Apo gönderme bunu. Ananı sikim.
Gönder.
Öte çek lan baba bunu.
Bırakma bırakma abi, bırakma ya. Bırakma, getir, ben boynundan tutuyorum.
Yılan balığı. Yılan balığı.
Getir getir abi. Getir buraya buraya.
<laughs> Anasını
Getir.
İyi, iğnem ucunda, iğnem ucunda.
sikeyim.
Güzel. İğnem ucunda.
Tut tut. Bas bas.
Ben elimi süremem ona.
Çek. Hayır çekemiyor ki yok.
Ya nereden çekemiyor Halis abi, Halis abi.
Ya Cavi sekeni ki bacur da bacur.
Sanki girmiş ben bırakmışım ya.
Yok şey.
Atma atma ya, götürüp kesecek bak.
Yok yok. Nereye atacaksın?
Atayım dedim.
Suyun içine. Yok burada kalsın şey yiyecek.
Kediler falan yer.
Kedi medi yesin onu. O da faydası o da. Hadi Apo.
Aa, Serdar da yine ha.
Ya sadece parike bak dirişke dirişke.
Aha. Hadi Apo.
Ah ulan Apo Allah senin canını almasın.
Apo bence ya aynı balıktan ya da sazan kardeş. Ya, ya da şey güçlü geliyor abi. Çok güçlü geliyor.
Hadi seni bekliyoruz, seni izliyoruz.
<laughs>
Şimdi güzel bir sazan çıkartacak.
Apo çıkartır ben Apo.
Apo'dan ben Apo'dan korkmaya başladım abi.
Bak, bak yemin ederim Apo'dan var ya. Apo her şey beklenir Apo'dan.
Ben, ben, ben korkmaya başladım abi Apo'dan.
Eyvallah.
<laughs>
Serdar, Serdar. <laughs>
Serdar, ben Serdar, ancak Serdar göverev darı gelir.
Evet.
Apo vuruyor.
Yılan balığı çeker üstüme çekme bak Apo.
Hı, Apo vuruyor. Ben güveniyorum Apo sana ha.
Güveniyoruz güveniyoruz ama sanki altına girip ben takıyorum balığı.
Sen tehlikelisin baba, yok.
Sen tehlikelisin.
Sen tehlikelisin baba.
Hı.
Vay be ona amına.
Hele bak nereye gitmiş. Ben de solucan arıyorum.
Hey video da bilmedi.
Hala bu.
Hadi Apo bu sefer büyük geliyor.
Sana canki babi ali viyali.
Ne haber bu? Vay be sedaş dedi ki. Valina ki hon doşt ki ha. Apo vurmuyor.
Vuruyor.
Vuruyor ha bak vurdu.
Aba ve dere belki kısmet etavere. Çünkü ve da ve da. Hepki kafa küçük.
Zaten o da bize yaramıyor, biz ona veriyoruz.
<laughs> Alışveriş ha.
Ya arkadaş. Hele çağır gelsin kendi denesin.
O bize, o bize yaramıyor, onu da ona verdik ha.
Hadi oğlum.
Salla gitsin ya.
Bak.
Apo vuruyor. Apo vuruyor.
Apo çek.
Bak Apo çekti. Apo bu işi biliyor.
Gelecek tabii.
Aynı yere at Apo. Büyük.
Sana babi bine demir.
O da büyük Apo ha.
Babi abi dere.
Bu kaç sefer sen kaçırıyorsun Apo ya? Hı.
Uzatın.
Tamam harika ama.
Apo vuruyor.
O mücadele çalıştırdı.
Ha.
Apo.
Apo çek.
Ya annene dinini bak ya.
Onu da öldürün.
Öteki lan bacana bana sen dedir. <laughs> Şuna bak hele ya.
Yılan işte yemiyor.
Duracak şimdi bak.
Apo yine çek.
Eldi, eldiven yok mu reis? Bir tane eldiven osurur ya.
İğnem ağzında amına koyayım ya.
Bu balıklar yeniyor ha, yılan balığı.
Sikim böyle sişi. Bu sefer ağzında.
Bak hele hiç durmuyor ha.
Ayağ, ayağınla bas bre. Bak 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 bak. Keratiye bak. Bu ne yapıyor lan baba? Deli deli hareket yapıyor.
İğneyi ağzından çıkarmaya çalışıyor.
Ver bana bunu. Şunu ver şunu.
İsmail, İsmail. İsmail. Var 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 var.
Yiyilir mi o?
Bu yeniyor bacanak daha bilmiyorum biz. Ben yemedim daha hiç.
Zaten gitsin ya, zehirlenirsiniz ha. Yiyile aynı.
Bacanak kuyruğuna bas ver.
Nerede?
Hayır.
Ölmüş mü bu?
Diş, dişi var mı lan Apo?
Hmm.
Ya niye atıyorsunuz siz ya?
Bir sürü dişi var.
Niye?
Yutmuş mu?
Gitsin.
Yok yok şey yesin. Kediler yesin.
Valla.
Tabii.
Buna hiç vurdunuz.
Ya ısırır ha sana.
Bunu yaraladınız hiç.
Yok. Yok yok. Kedilerin kısmeti diyor.
Ay, Kedi, kedi, kedime de yer ya.
Atma atma at at burayı.
Ya sen ne yapıyorsun?
Gel üstad gitsin gel.
Bunu yaraladınız mı yaralamadınız mı?
Ya yaralandık ha bak bu da geldi ya.
<laughs> Bu da
Ya gitsin.
Ya bak bu da geldi ya bak.
geldi.
Bakın hele.
Lan dayı.
Hani? Kaşın geliyor suya aşağı.
Kafa üstü geliyor.
Ya atma ya.
Ha.
Vallahi atma ya kediler yesin.
Kanadı.
Ya sen hiç sürmüyor o.
Ağzından çıkartamadım ki.
Bunlara ne olacak ki?
Bura bunlar ilaçtır ha.
Götlerini sevmiyor işte. Geliyor.
Bu
Birine bırakıyor.
Geliyor Apo.
Serraf Cakaşke. Abi bu burada can çekişecek.
Balık mı?
Yakalamışlar da canlıdır.
Ya
Abi balık açsa hiç sessizlik mesizlik dinlemez yani.
Balık geldi mi gelir.
Vallahi balık açsa zıplar hiç ses davul da çalsan gelir yani.
Emmoğlu sordun mu memleketin nere diye?
Yok. <laughs> O videoyu attım ya YouTube'da. <laughs>
İzledi izledi Ali. Gösterdi bize.
Daha diyor ben bir tane böyle yilan balığı yakaladım diyor geçen.
Bu askeriye geldi yasaktır ha.
Ona YouTube'a atıyorum abi.
Bu askeriye geldi ya bu.
A- Aynen aynen öyle çıktı abi. Aynen öyle çıktı abi. <laughs> Bayağı var ya Adana, Diyarbakır, Hatay, Kastamonu, Şanlıurfa, Kuzey Irak dedin sen işte.
Kardeş yanından
Yanındaki Elazığ.
Elazığ var, Hakkari var. Bizim
Ne diyeceğim ya? Urfa mı diyeceğim?
Urfalı olabilir mi lan?
Hadi yapı.
Allah etmesin abi.
Allah zaten etmez. Bir kere gelmişim daha. Geri dönüşüm yok.
He he.
O adam da gitmiş herhalde. Lan o da yok artık.
Apo ben zaten balıktır vuruyor öyle. Sen çekiyorsun.
Ya ben çekiyorum ki balık görsün gelsin.
Apo kaç tane yakaladın?
Çok yakaladım baba.
He?
Ya Apo kim balık kim daha ya?
Kaç tane var?
Allah için.
Sen ne biçim git kalsın şey videoya bak ya.
Ya iki tane kurbağa yakalamışlar da dediğin vallahi. Şerref ona hepsi kemik daha ya.
O da kamış yakaladı.
Bak. Ama usta.
Sen içindeysen sahile gideceğim.
Nereye gideceksin?
Hiç yakalayamıyorum dayı.
Hangi sahile gideceksin?
Yasak abi yasak.
Ya giderler giderler. Oradan da şeye jandarmayla beraber.
Jandarma yakalardı.
Ama sana bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Onu di bak birader.
Karakola gideceğim.
Biz onu dedik bunu
Yaptırırlar sana.
Apo, Apo.
yapardık şimdi biz nezaretteyiz.
Sen mi yaptın desem?
Yok.
Ya hep hikaye. Alakası yok. Jandarma sahil kenarında yazıyor.
Olan balayı bir.
Bunlar da orada yakaladı.
Ola aşağıda çok yakalıyorlar. Burada yok.
Ufak oradakiler ya.
Kardeş beni film alma. Bunları alıyorsan al.
Büyük yakalanıyor. <laughs>
Valla kendisini yakaladı dayı.
Ya bu.
Apo bir tane daha var birader.
Apo bir tane büyük var Apo. Sen onu da ya, ben güveniyorum sana Apo hadi.
Abi adam kadar usta değiliz mi adam?
Kim balık kim?
Ya sen ne diyorsun ya Apo?
Abi bunun ustalıkla ne alakası var?
Apo gerçek balıkçıdır. Hadi Apo.
Ver coşku.
Ya balıkların huyunu suyunu öğrenmiş sana.
Apo büyük nereye gitti Apo?
Değişik bir var Apo hep aynı yere atıyor.
Orada büyük var.
Orada mı?
Anlamadım dedim.
Orada büyük var.
Dayı suyun altında balık durmaz ya.
Biz orada kaçırdık.
Vallahi yansın yanmasın kardeş, ben ikram edeyim de.
Balık gezer.
Bir de oraya git.
O kardeşini vurdu galiba. Ha bak vurdu valla.
Vuruyor ama bu bir şey yapamıyor.
He.
Haydi.
O vursa da bu.
Mantarı biraz az yükseltsen reis.
Ya niye vurdun abi abi?
Apo ne oldu Apo?
Ha ha.
Hadi be.
Kaplumbağa çek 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 oyunda yayına.
Ha.
O da. Günah lan kellesini koparacağım. O hayvan şimdi var ya altına sıçmıştır ha. Vallahi. Korkudan.
Apo ya vallahi.
Apo bizi şaşırtıyor abi.
Gerçek akşam akşama kadar yürür buraya gelip keyif ediyor.
Ya kardeş ben yine kaplumbağa da olsa
Yorulmak morulmak unutuyor.
Baba ne yakaladı baksana tosba yakaladı.
yakalıyorum amına koyayım. Adama daha kısmet vurmadı. Durun ya.
Bu da kapak olsun bir yapı sana.
Serdar Başkan şimdi bir sürpriz yapacak.
Daha Çankırı'da bir mezar kazıyorum. Allah seni inandırsın var ya.
Mezar define mi?
Ya bir kemik çıkıyor.
Define mi ne mezarı?
He he define. Bir kemikler çıkıyor var ya.
Lan mezar da mı kazdın Allah'ını?
Bir dişler çıkıyor. Öyle bir sevinip şeref konteyner boyunda kazmışım.
Yok.
He he bir toprak çıktı. Sipsiyah. Allah Allah. Nasıl hoşuma gidiyor.
<laughs> Allah.
Şeref ama her kazdığımda da bir tane köpek geldi başımda bekliyor. Siyah. İki üç tane havalanmışım arkadaş yanıma.
Çek.
Lan dayı her gün bir tanesi kaçıyordu. Köpek <laughs> sıkıntı. Yemin ederim en son kazdığıma şöyle bir tane boynuz çıktı.
Dur beraber at.
Boynuz?
Şöyle bir boynuz çıktı kardeş.
Ne, neyin boynuz ama?
Keçi, keçi boynuzu mu? İnek boynuzu mu?
Geyik meyik.
Ne mi? Şöyle bir boynuz çıktı, o da kapak oldu bana. Vallahi.
<laughs> Dua et ki hıyar çıkmamış.
Suya da giremedim.
Abi köpek gelir millet kaçıyor korkudan.
Nerede kazdın bunu?
Çankırı'da.
Çakır'da ne iş var diyor.
O Petras'ın bir depo yapıyor, aklın fikrin durur.
La.
O nedir?
Bilmiyorum.
No matter ma. Yılandır ha.
Gel sen.
<laughs> Bak.
Vay.
Yapma lo.
Geceleri
Bak bizim adam ya.
Ha.
geceleri bir şey kirpiler çıkıyor burada var ya.
Ha dur sessiz olalım, bir tane daha tutalım.
Ha vurdu. Yine kaplumbağadı.
Yok kalmış yok.
O akıllıysa vallahi daha gitmez oraya.
<laughs> Vallahi anasını ağlattın onu.
Onun ödüm bokuna karıştı. Bir de oradan ben amına koyayım. Sudan gezmez.
Da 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 abi. Kuderi <laughs> sakın.
Serdar Allah için dört tane küçücük ufak yakaladık. Oyunu da biz suyun içine attık.
Ya Halis abi hiç yakalamasaydık ne olacaktı sanki? Burada zaman geçirmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Güzel güzel. Bence gayet zevkli, eğlenceli.
Ya.
Ellemeyeceğim amına koyayım, biraz yesin.
Apo jandarmalar geliyor, yasaktır.
Aa vuruyor ha. Kim iki o?
Beni
Apo bizi şaşırtacak gene.
Hadi Apo.
Hadi oğlum. Hadi. Ne çıkacak bu sefer bakayım hele kısmetine.
Bekliyorum Apo.
Sonra kurbağa yakalama.
Ulan bence Apo o büyük değil. Hı. Ya siz birbirini şey diyorsunuz. Dur hele.
Abi karşı karşıya atıyoruz. Büyük girsin ha.
Hadi Apo. Bekliyorum Apo büyük.
Yarım saattir bir tane balık yaptı.
Sen gör ulan, sen gör, sen gör hele sen.
Tospaya bak çıkmış küfür ediyor. Canımı yaktın diyor. <laughs> Vallahi canımı yaktın diyor. Allah belanı. Laf dinlemedi.
Hı. Bak Apo vuruyor. Hı.
İyi vuruyor ha Apo.
O büyüktür Apo.
Yok abi ufaktır. Vurdum onu. Değil mi?
Oy anasını sikeyim onu.
Ben sana dedim ufaktır dedim dayı.
Ana anasını sikeyim. Bir tane büyük çıkartmam mı? Say bir tane büyük çıkarttık. Hı, hele hatta aşağı dik. Aşağıyı tutanlara
Gitsin.
gitsin, onlar toplasın. Hı, vuruyor.
Yakaladı bıraktı diyor baba onlar. Bizim adamlar buradan gelenler mi desem?
He. Bizim arkamız konteynerde yok mu?
Valla Apo herkesi balıkçı etti burada. Bir kere beni de etti ya burada.
Hadi Apo ne oldu lan?
Ya Apo bu, bugün ya o gün ne güzel yakaladı Apo.
çekti götürdü ama bulamadım.
Ha vallahi.
Ya nasıl atıyordu öyle çekiyordu.
Bak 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 bak. Gelecek abi. Geliyor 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 geliyor. Hadi be.
Solucan nerede buldu?
Olay
Solucan taktık ya.
İleride var.
Yemekhanenin orada yok mu? Dere.
Dere. Orada var.
Yok diyor ya.
Orada var orada.
Kim lan o?
Vah vah vah.
Oo ulan şurada bir balık atladı.
Ben attım lan.
En az var ya beş santimde.
Herkes balıkçı olmuş ha.
Vallahi.
Bu gidişle balık kalmayacak burada.
Ya yazın ne güzel balıklar burada var. İleride.
Olur olur usta yaz olur.
Ha vallahi.
Burada hayvanlar büyüsün burada. Büyüyün dayı.
E iş bitti. Hani biz gideceğiz. Bir, bir hafta sonra biz gideceğiz. İş bitti.
Bizim de zaten bir on beş gün işimiz var yok.
Hadi reis.
Ne yapacaklar bize burada?
Abi gelmiyor gelmiyor. Benim şansım mı yok, ben mi tutmasını bilmiyorum.
Seneye yine burada iş var ha.